Cemi mükesserler Osmanlıca'da çok sık karşılaşacağımız kelimeler arasında yer alır. Müennesi farklı vezinde, müzekkeri farklı vezinde cemi yapılabiliyor. Arapçadaki bütün cemiler müennes kabul edilirler. Facirin çoğulu fecere, mecnun sözcüğünün çoğulu mecanin, tedbir kelimesinin çoğulu tedabir. Merhaba, ben Hüsrev Akın. Arkadaşlar, sizlere bugün Osmanlı Türkçesinde sıklıkla karşılaştığımız Arapça kelimelerin çoğullarından ve bu çoğulların da cemi mükesser olanından bahsedeceğim. Yani bu dersimiz cemi mükesserlerle ilgili olacak. Kıymetli arkadaşlarım, bundan önceki dersimizde Arapça kelimelerin çokluk özelliğinden bahsetmiştim. Onu kısaca size hatırlatmak istiyorum. O videoyu da şuraya üst tarafa bırakıyorum arkadaşlar. O üst taraftaki linke tıklayarak ilgili derse ulaşabilirsiniz. O dersi izlemeden bu videoyu dinlemeniz size çok bir şey ifade etmeyecektir. Bu sebeple mutlaka o dersi önce izleyin. Arkasından bu dersi takip ederek iki konu arasındaki bütünlüğü sağlayabilirsiniz. Arapça kelimelerin çokluğunu şöyle kısa bir şekilde size özetlemek istiyorum. Arkadaşlar, Arapçada çokluk dediğimiz zaman üç ihtimal var. Bir, bir kelime müfret olabilir. İkincisi tesniye olabilir. İkili diyoruz buna. Üçüncüsü cemi olabilir. Arapçadaki cemiler salim veya mükesser olmak üzere iki ihtimalle çoğul yapılabilir. Ve bir kelimenin cemi salim ya da cemi mükesser olup olmaması meselesi tamamen semaidir. Yani sözlüklerden, lügatlardan öğrenilebilir. Bunun herhangi bir kuralı yoktur. Bu sebeple karşılaştığımız herhangi bir kelimeyi hemen vezne uydurarak ya da o kelimenin sonuna Arapçadaki çokluk eklerini getirerek çoğul yapmamız mümkün değildir. Bunun hangi şekilde çoğul olduğunu bilmemiz gerekiyor. Cemi salimlerde müennes ve müzekker olmak üzere iki başlık altında incelenebiliyor. Cemi salim müzekker olanlar in ve un ekleriyle çoğul yapılırken cemi salim müennes olanlar da at ekiyle çoğul yapılıyordu. Bu bilgiyi daha önceki dersimizin konusu olarak zaten örnekleriyle anlatmıştık. Bugünkü dersimizde örnekleriyle birlikte cemi mükesserlerden bahsedeceğiz arkadaşlar. Cemi mükesserler, yani bunlara kırık çoğullar da denir. Kelimenin müfredinin yani tekil halinin vezninin değiştirilerek başına, ortasına veya sonuna zait harfler getirilmek suretiyle yapılmış olan, elde edilen çoğullardır. Bu çoğulların Arapçada otuzdan fazla vezni var kıymetli arkadaşlarım. Biz bu dersimizde Osmanlı Türkçesinde sıkça karşımıza çıkan yirmi kalıptan bahsedeceğiz. Fakat sadece bu yirmi kalıpla sınırlı olmadığını da tekrar hatırlatmak istiyorum. Şimdi burada özellikle dikkat edilmesi gereken husus şu. Arkadaşlar, bir kelimenin cemi salim ya da cemi mükesser olup olmaması semaidir demiştik. Bir husus daha geliyor. Bir kelimenin otuz tane cemi mükesser vezninden hangisine gireceği hususu da semaidir. Yani kuralsızdır. Herhangi bir şekilde bir ismin müfredinin kıyaslamasını yaparak başka bir ismi de aynı şekilde benzer vezinle mükesser yapmamız, yani çokluk hale getirmemiz mümkün değildir. Dolayısıyla Arapça kelimelerin çokluk özellikleri Kamus-u Türki gibi titizlikle hazırlanmış sözlüklerde eğer o kelimenin çoğul hali cemi mükesser ise, yani vezinle yapılıyorsa mutlaka parantez içinde verilmektedir. Bu bize şunu anlatır. Kelimeyi anlam olarak öğrenmeden önce çoğulunun da cemi mükesser ve vezniyle beraber ne olduğunu bize öğretmeye amaçlamaktadır. Osmanlı Türkçesinde Arapça isimler çok sık kullanıldığı gibi bu isimlerin çokluk halleri de cemi salim olsun, cemi mükesser olsun sıkça kullanılmış. Dolayısıyla cemi mükesserler de Osmanlıca'da çok sık karşılaşacağımız kelimeler arasında yer alır. Bizim amacımız bu kelimeleri kalıplarına göre tanımlamak, asli ve zait harflerini bilmek, sözlüğe müracaat etmeden kelimenin asli harflerini bulmak suretiyle müfredini tahmin etmek, tekilini bilmek ve böylece hızlı bir şekilde sözlüğe müracaat etmeden metni anlamaya yöneliktir. Şimdi cemi mükesserlerle alakalı birkaç uyarıda bulunmak istiyorum. Arkasından da size cemi mükesserlerin hem vezinlerini hem de çok karşılaşabileceğimiz kelime örneklerini uygulamalı olarak göstereceğim. Arkadaşlar hemen ilk uyarımızı yazılı olarak yapalım. Bir ismin çoğulunun hangi vezinle yapılacağı hususu tamamen semaidir. Bunu hiçbir zaman unutmuyoruz. Bazı isimlerin birden fazla cemi mükesser vezni olabilir.
İkinci olarak.
Yani bir tane isim var. Bu bir tane isim iki tane, üç tane, belki dört tane vezinle, farklı vezinle çokluk yapılabilir. Örnek verecek olursak mesela bahir kelimesi. Arkadaşlar bahir deniz demektir. Bu kelimenin çoğulu ebhar, buhur, bihar ya da ebhur olabilir. Bakın ebhar, buhur, bihar, ebhur. Dört farklı şekilde bir kelimenin çoğulu yapılabilir. Bir diğer uyarımız şöyle. Bazı vezinlerin de birden fazla mükesser cem kalıpları olabilir. Mesela sıfat-ı müşebbehe vezinlerinden fail diye bir vezin var. Kıymetli arkadaşlarım, fail vezninin birden fazla farklı vezinle çoğulu var. Mesela fail vezninin çokluk hali fial olabilir. Mesela azim kelimesi fail veznindedir. İzam kelimesi yine fial vezninde azim sözcüğünün çoğuludur.
Büyükler demektir. Azim büyük, izam büyükler. Mesela yine fail vezninde ef'ila vezniyle çoğul yapılabilir. Örnek mi istiyoruz? Tabii ki tabip kelimesi doktor demektir biliyorsunuz. Ve bu tabip kelimesinin çoğulu etibbadır. Yine fuala vezninde olabilir. Mesela edip kelimesi fail veznindedir. Üdeba fuala veznindedir. Bunun çokluk halidir. Feail şeklinde çoğul yapılabilir. Mesela acib kelimesi şaşılacak şey demektir. Bunun çoğulu acayip şeklinde yapılıyor arkadaşlar. Bakın burada dikkatimizi çeken husus şu. Azim, tabip, edip, acib. Hepsi aynı vezinde, aynı türde kelimeler. Ancak birisininki izam, bir diğer kelimenin etibba, bir diğer kelimenin üdeba, bir diğerinin acayip şeklinde çoklukları yapılmış. Gördüğünüz gibi herhangi bir kuralı yok arkadaşlar. Bunun tek bir çözümü var. Bu da kelimeyi tanımak, sözlük kullanmak, kelime haznemizi genişletmekle olacaktır. Bazen de arkadaşlar bir müfret kelime var. Bu müfret kelimenin müennesi farklı vezinde, müzekkeri farklı vezinde cemi yapılabiliyor. Örnek olarak garip kelimesini gösterelim arkadaşlar. Garip kelimesi müzekkerdir ve bu kelimenin çoğulu gurebadır. Garibe kelimesi garibin müennesidir. Sadece bir h farkı var şurada. Ancak bu kelimenin çoğulu garaiptir. Bakınız, garaip, gureba. İkisi de garip kelimesinin çoğulu ancak birisi müennes, bir diğeri ise müzekker farklılığı var. Evet, bir diğer bilmemiz gereken husus da şöyle. Arapçadaki bütün cemiler müennes kabul edilirler. Çok önemli bir şey. Eğer bir kelime cemi ise, yani çokluksa bu müennes kabul edilir. Ancak cemi salimlerin müzekker olanları var. Biliyorsunuz i'in ve u'un ekleriyle yapılmıştı. Bunlar müennes kabul edilemez. Çünkü zaten i'in ekiyle yapılmış, u'un ekiyle yapılmış. Kesin olarak müzekkerlik alameti üzerlerinde mevcuttur. Ayrıca bir isim cemi mükesserle çokluk yapılıyorsa ancak akıl sahibi ve gerçek anlamda müzekkerlikten bahsediliyorsa bu durumda bu kelime de müzekker kabul edilir. Bunu da vurgulamış olalım. Arkadaşlar Arapçadaki cemi mükesserlerle ilgili söylemek istediğim uyarılar bunlardan ibaret. Arapçada bulunan otuzdan fazla cemi mükesser vezninin Osmanlıca'da çok sık kullanılanlarını şimdi liste halinde size vereceğim. Aynı zamanda bunlarla ilgili örnekler göstereceğim. Hemen hızlıca örneklerimize geçiyoruz. Evet arkadaşlar, Arapça cemi mükesserlerin birinci vezninden başlıyoruz. Bakın bunları tablo halinde verdim. Yanlarında anlamları da var. Mesela necim kelimesi yıldız demektir. Encüm bunun çoğuludur. Ayn göz demektir. A'yun çoğuludur. Nefis, nefis benlik anlamında kullanılan bir kelimedir zaten. Enfüs bunun çoğuludur. Nimet kelimesinin çoğulu en'um.
şeklinde yapılır. Harf kelimesinin çoğulu ahruf. Şehir ay demektir. Bunu bizim e, kent anlamında kullandığımız kelimeyle lütfen karıştırmayın. Kent anlamındaki kelime Arapçada Medine demektir. Şehir ay demek. Eşhur bunun çoğuludur. Bahr deniz demektir. Ebhur denizler anlamında çoğul bir kelimedir. Racul adam, erkek demektir. Ercul erkekler, adamlar anlamında çoğul bir kelimedir. İkinci çoğul veznimiz ef'al veznidir. Ef'al vezninde başta bir tane elif var. Sonra bir tane ayından sonra tekrar bir zait elif daha mevcuttur. Sebep kelimesinin çoğulu esbab. Varak, evrak. Varak yaprak demektir. Evrak yapraklar. Fakat evrak kelimesi bizde tekil anlamda kullanılan bir sözcüktür. Cisim, ecsam, fikir, efkar, fiil, ef'al, kısım, aksam. Arkadaşlar bunların anlamlarını söylemedim. Zaten bildiğimiz kelimeler. Vehim kuruntu demektir. Bu kelimenin çoğulu da evham şeklinde Arapçada yapılır. Kavil söz demektir. Bu kelimeyi kul ya da kol şeklinde okumayın. Metnin içinde eğer kul veya kol anlamında bir kelime gerekirse okunabilir. Ancak tek başına yazıldığında kavil şeklinde de okunan bir kelimedir. Kavil söz demektir Arapça ve bu kelimenin çoğulu da akvaldir. Vezni de gördüğümüz gibi hepsinde ef'al veznindedir. Üçüncü cemi mükesser veznimiz ef'ile. Arkadaşlar bakın meta kelimesini ve emtia kelimesi arasındaki ilişkiye dikkat edin. Meta mal, emtia bunun çoğulu cemi mükesser. Ef'ile vezniyle yapılmış. Bu da eşyalar, mallar demektir. Libas kelimesini biliriz fakat elbise kelimesi artık bugün kullandığımız bir sözcük ve elbise libas kelimesinin çoğuludur. Misal, emsile. Zaman kelimesinin çoğulu Arapçada ezminedir arkadaşlar. Silah sözcüğünün çoğulu esliha. Lisan kelimesinin çoğulu elsine. Sual kelimesinin çoğulu esile, binanın çoğulu ebniye şeklinde ef'ile vezniyle Arapçada yapılır. Dördüncü cemi mükesser veznimiz ise fuul veznidir. Bakın dikkat edin. Çok bildiğimiz kelimeler bunlar. Fen, fünun, akıl, ukul, nefis, nüfus. Biraz önce nefis kelimesinin enfüs olarak da çoğulunun yapıldığını söylemiştik. Bu bize neyi gösteriyor? Bir kelimenin birden fazla vezinde çoğulu olabilirdi. İlim, ulum, kayıt, kuyut, şart, şurut, harf, huruf, nakış, nukuş. Gördüğünüz gibi bunların anlamlarını zaten bildiğiniz için ben söylemiyorum. Gerçi zaten yanlarında da yazıyor. Merak eden arkadaşlar oradan bakabilirler. Cemi mükesser vezinlerimizin beşincisi arkadaşlar fial.
Bakın, bahır kelimesinin çoğulu bihar şeklinde yapılır. Abd, ibad, kebir büyük demektir. Kibar büyükler anlamında cemi mükesserdir. Azim, ulu, yüce demektir. İzam bu kelimenin cemi mükesseridir. Kerim, kiram, sagir, sığar. Sagir küçük demek. Cebel dağ demek ve bunun çoğulu cibal. Dar, diyar. Dar ev demek, diyar evler anlamında kullanılan cemi mükesser bir kelimedir. Cemi mükesserlerin altıncı vezni efail. Arkadaşlar bu uzun değil, dikkat edin, efail. Yani ayından sonra kesinlikle y yok bu vezinde. Buna dikkatinizi çekmek istiyorum. Akrep en yakın, çok yakın demektir. Akarip bunun çoğuludur. Azam en büyük demektir. Eazım bunun çoğuludur. En büyükler anlamına gelir. Echel en cahil, hiçbir şey bilmeyen anlamında. Ecahil ise bunun çoğuludur. Ekber en büyük, ekabir bunun çoğulu en büyükler. Efdal en üstün, efadıl en üstünler. Erzel rezil kelimesinden gelir arkadaşlar. En rezil demektir. Erazil bu da bunun çoğuludur. Esfel en aşağı demektir. Esafil ise bunun çoğuludur. Evsat orta derecedir anlam olarak. Evasıt bu da orta dereceler anlamında cemi mükesser bir kelimedir. Cemi mükesserlerden yedinci veznimiz ise efail. Biraz önceki efail idi. Ayından sonra y yoktu. Bu vezinde ise ayından sonra y var. Özellikle buraya dikkatinizi çekmek istiyorum. Mesela üsbu hafta, esabi bunun çoğulu. Ucube yani bizim ucube dediğimiz kelime ve bunun çoğulu eacib şeklinde yapılır. Üslup kelimesinin çoğulu esaliptir. Üsture efsane demek arkadaşlar, rivayet demek ve bunun çoğulu ise esatirdir. İncil kelimesinin çoğulu enacildir. Hadis, ehadis. Kavil, biraz önce dersin başlarında da kavil kelimesi geçmişti. Bunun çoğulu ekavil olarak kullanılır. İklim, ekalim şeklinde yine çoğul bir kelimedir. Cemi mükesserlerden bir diğer veznimiz ef'ila. Burayı özellikle renklendiriyorum arkadaşlar, dikkatinizi çekmek isterim. Osmanlı Türkçesinde genellikle bu hemzeler kullanılmaz, gösterilmeden yazılır. Bunu da özellikle belirtmek istiyorum. Mesela Habib kelimesi tekil bir kelimedir. Dost, sevilen anlamlarında, sevgili anlamlarında bir kelimedir. Bu kelimenin çoğulu ise ehibbadır. Sonundaki hemze Osmanlıca'da genelde yazılmaz arkadaşlar. Nebi kelimesinin çoğulu enbiyadır. Şakî, haydut demektir. Bu kelimenin çoğulu günümüzde de kullanılır. Eşkıyadır. Veli kelimesinin çoğulu evliyadır. Hepimizin bildiği bir kelimedir. Safi, Asfiya, arınmış, ermiş demektir arkadaşlar. Ve bunun çoğulu da asfiyadır. Zeki kelimesinin çoğulu ezkiya. Gani, zengin demektir. Çoğulu ise ağniyadır. Tabip kelimesinin çoğulu etibbadır. Burada iki tane B üst üste geldiği için şeddelenir. Dolayısıyla okunuşu tamamen farklıdır. Ama vezni ef'iladır. Cemi mükesserlerden dokuzuncu veznimiz fual vezni. Arkadaşlar bu veznin ayın harfi yani asli ikinci harfi şeddeli olarak okunur. Buna da özellikle dikkat etmek lazım. Zair ziyaretçi demektir ve bunun çoğulu cemi mükesser olarak züvvar şeklinde yapılır. Katip kelimesinin çoğulu küttabdır. Kafirin çoğulu küffar. Tacirin çoğulu tüccar. Bugün tüccar kelimesi nitekim kullanılmaktadır. Hac kelimesinin çoğulu hacı demektir anlam olarak hüccacdır. Hakim, hukkam, sakin, sükkan, facir, füccar şeklinde tekilleri ve çoğulları gördüğünüz gibi fual vezniyle yapılır. Cemi mükesserlerin bir diğer vezni ise fualadır arkadaşlar. Bunun sonunda da hemze var. Bu hemzenin de yine Osmanlı Türkçesinde kelimeler yazılırken gösterilmediğini, genellikle düşürüldüğünü ifade etmek isterim. Salih kelimesinin çoğulu sulahadır. Alimin çoğulu ulema şeklinde yapılır. Şehidin çoğulu şühedadır. Fasih kelimesinin çoğulu fusahadır. Fasih, düzgün ve açık söz söylemek demektir. Fusaha ise düzgün ve açık söz söyleyenler anlamlarında kullanılır. Edip kelimesinin çoğulu üdeba, garip, guraba, fakir, fukara, cahil, cühela şeklinde müfretleri ve çoğulları cemi mükesser olarak yapılmışlardır. Bir diğer cemi mükesser veznimiz feail. Arkadaşlar buradaki hemze kesinlikle zait bir harftir, ayın değildir ve bu hemzenin yazıldığı yere kullanım şekline kesinlikle dikkat etmek gerekir. Mesela risale kelimesinin çoğulu resaildir. Sınaat kelimesinin çoğulu sanayidir. Bugün kullandığımız sanayi kelimesi işte sınaatin çoğulu olan bir kelimedir. Sahifenin çoğulu sahaif. Vazifenin çoğulu vazaif. Delil kelimesinin çoğulu delail. Rezil, rezail. Şemile çok Osmanlıca'da yaygın değil ama şemail yaygın olarak kullanılan, karşımıza çıkabilecek olan bir kelimedir. Şemime güzel koku demek, şemaim güzel kokular anlamında bir cemi mükesser kelimedir.
Cemi mükesserlerden anlatacak olduğumuz on ikinci vezin fevail veznidir. Arkadaşlar bakın, F'den sonra gelen vav ve elif harfleri zait harfleridir. Ve bu vezinde mutlaka vav ve elif her yerde bulunmaktadır. Mesela cevher kelimesinin çoğulu cevahir. Nafile kelimesinin çoğulu nevafil. Lazime kelimesinin çoğulu levazım. Caminin çoğulu cevamidir. Kevkep yıldız demektir. Çoğulu ise kevakiptir. Nadire az bulunan şey demektir. Nevadir ise bunun çoğuludur. Camit cansız varlıklara denir. Cevamit ise bunun çoğuludur. Nakısa eksik, noksan, kusur anlamında bir kelimedir. Navakıs ise bunun çoğulu olan cemi mükesser bir kelimedir. Cemi mükesserlerden bir diğer vezin arkadaşlar fual. Bu vezne dikkat edin. Bu vezin yazılış olarak mücerret mastarların arasında da vardır. Faal, fiil, fuul, faal, fial, fuul gibi vezinler de aynı şekilde yazılırlar. Ancak okunuşları birbirinden farklı. Bunun okunuşu ise fual. Yani ümmet kelimesinin çoğulu ümem. Suret kelimesinin çoğulu suver. Zümrenin çoğulu zümer. Rütbe kelimesinin çoğulu ruteb. Sure kelimesinin çoğulu suver. Şüphe sözcüğünün çoğulu şübeh. Cümle kelimesinin çoğulu cümel. Tuhfe yeni şey demek. Bunun çoğulu tuhaf. Yani bildiğimiz tuhaf kelimesi işte arkadaşlar tuhfe kelimesinin çoğulu olan bir kelimedir. Bu kelimelerin okunuşlarına kesinlikle dikkat etmenizi tavsiye ederim. Cemi mükesserlerin bir başka vezni fial. Arkadaşlar bir önceki vezni hatırlatmak istiyorum. Onun da yazılışı aynıydı fakat okunuşu farklı. Bunun da yazılışları aynı olduğu halde asli F, ayın, lam harflerinden oluşuyor. Ancak okunuşu kesinlikle farklı. Dikkat ediniz, fitne kelimesinin çoğulu fitendir. Fırka, bölük, cemaat demektir. Bunun çoğulu ise firaktır. Kesinlikle uzun a şeklinde okumamak gerekir. Millet kelimesinin çoğulu milel şeklinde yapılır. Beynel milel kavramında kullanılan milel kelimesi işte buradaki millet sözcüğünün çoğuludur. Hikmet sözcüğünün çoğulu hikemdir. Nimetin çoğulu niam, mihnet sıkıntı demektir. Bunun çoğulu ise mihen. Şime Huy demek ve bunun çoğulu şiyem. Kıymet kelimesinin çoğulu kıyem şeklinde yapılır. Bunlara da özellikle dikkatinizi çekmek isterim. Cemi mükesserlerin bir başka vezni fuul veznidir. Dikkat edin, bazılarını bileceksiniz arkadaşlar. Sahifenin çoğulu suhuf. Biraz önce sahifenin çoğulunun sahaif olduğunu da söylemiştik. Suhuf da kullanılır, sahaif de kullanılabilir. Sefinenin çoğulu süfündür. Rasul kelimesinin çoğulu rusül. Cebin kelimesinin çoğulu cübün. Kitap kelimesinin çoğulu kütüp. İşte kütüphane kelimesinin başında olan bu kütüp sözcüğüdür arkadaşlar. Kitaplar demektir. Tarik kelimesinin çoğulu turuk. Cidar, zar, duvar anlamında bir kelimedir ve bunun çoğulu da cüdür şeklinde kullanılır. Bühut kelimesinin çoğulu bühüt şeklinde yalan, iftira anlamında bir kelimedir. Cemi mükesserlerin bir başka vezni feale veznidir. Bakın arkadaşlar, zalim kelimesinin çoğulu zaleme, cahilin çoğulu cehele, facirin çoğulu fecere, kafirin çoğulu kefere, aciz kelimesinin çoğulu aceze, talip kelimesinin çoğulu talebe. İşte hepimizin bildiği bir meşhur örnek. Amil kelimesinin çoğulu amele. Yine hepimizin bildiği bir örnek. Tabi kelimesinin çoğulu tebaa. Yine Osmanlıca'da çok sık kullanılan kelimeler arasında yer alırlar. Arkadaşlar, cemi mükesserlerden bir diğer veznimiz mefail. Bakın menzil, konaklama yeri, durak anlamında kullanılan bir kelimedir. Hatta Arapçada ev anlamına gelir. Menazil bunun çoğuludur. Mescit kelimesinin çoğulu mefail vezninde mesacit olarak kullanılır. Medresenin çoğulu medaris. Mertebe kelimesinin çoğulu meratip. Mektep kelimesinin çoğulu mekatip. Menba kelimesinin çoğulu menabi. Menfaat kelimesinin çoğulu menafi. Menfez kelimesinin çoğulu menafiz şeklinde. Osmanlıca'da karşımıza çıkabilecek olan cemi mükesser kelimelerdendir. Arkadaşlar bir başka veznimiz mefail. Bakın burada ayından sonra Y harfi var. Zait Y. Buna kesinlikle dikkatinizi çekmek istiyorum. Bir önceki vezinde Y harfi yoktu. Dolayısıyla önceki vezindeki kelimeler kısa olarak okunurken bu vezindeki kelimelerin i hecesi kesinlikle uzun okunmak zorundadır. Çünkü burada bir Y harfi vardır. Mesela meşhur kelimesinin çoğulu meşahir. Mecmua kelimesinin çoğulu mecami. Makbuha kelimesinin çoğulu makabih. Mebde kelimesinin çoğulu mebadi.
Mecnun sözcüğünün çoğulu mecanin. Miftahın çoğulu mefatih. Mefhum kelimesinin çoğulu mefahim. Mahbub kelimesinin çoğulu mahabib şeklinde karşımıza çıkabilir. Cemi mükesserlerden on dokuzuncu veznimiz tefail. Karşımıza çıkabilecek olan kelimeler neler? Bunların bazılarını zaten biz biliyoruz. Mesela tedbir kelimesinin çoğulu tedabir. Tesbih sözcüğünün çoğulu tesabih. Tasvir, resim, tasvir anlamında kullanılan bir kelimedir ve bunun çoğulu tesavirdir. Terkip çoğulu ise tefail vezninde terakiptir. Teklif kelimesinin çoğulu tekalif. Timsal kelimesinin çoğulu temasil. Tilmiz, talebe, öğrenci demektir. Çoğulu ise telamizdir. Terviha kelimesinin çoğulunu hepimiz biliriz ve bu da teravih kelimesidir. Evet arkadaşlarım, cemi mükesserlerden anlatacak olduğumuz son vezin fealil diye bir vezindir. Dikkat edin, ayından sonra elif var. Bu yüzden kesinlikle uzun okunmalı. İkinci hecesinde de y var. Bu yüzden yine onun da uzun okunması gerekir. Bakın mesela şeytan kelimesi çoğulu şeyatindir. Kandil kelimesinin çoğulu kanadil. Cumhur kelimesinin çoğulu cemahir. Kantara kelimesinin çoğulu taş köprü anlamında bir sözcüktür. Kanatirdir arkadaşlar. Sanduk bildiğimiz sandık demektir. Ve bunun çoğulu ise sanadık'tır. Dükkan kelimesinin çoğulu dekakin. Bostan kelimesinin çoğulu besatin. Kırtas kelimesinin çoğulu karatis'tir. Evet arkadaşlarım, cemi mükesserlerle ilgili karşımıza en çok çıkabilecek vezinlerden yirmi tanesini anlattım. Bu vezinlerdeki kelimelerin müfretlerini, aynı zamanda bunun çoğullarını örnek olarak vermeye çalıştım. Yapmamız gereken şey şu. Bu tablolarda vermiş olduğumuz kelimelerin müfretlerini ve cemi mükesserlerini kesinlikle bilmenizi tavsiye ederim. Bunların dışında çıkabilecek olan kelimeleri sözlüklerden araştıralım, öğrenelim. Ancak en azından şu bilgiyi artık kendimize yerleştirmiş olalım. Buradaki örneklerde karşılaştığımız yüz altmış tane müfret kelimeyi ve bunların yine yüz altmış tane çoğul hallerini öğrenmiş olmamız bize Osmanlı Türkçesinde karşımıza çıkabilecek olan üç yüz yirmi tane kelimeyi anlamlarıyla birlikte öğrenmemize imkan sağlayacaktır. Dolayısıyla bilgi birikim işidir. Kendinizi geliştirmek istiyorsanız lütfen kelimeleri anlamlarıyla birlikte öğrenerek yükünüzü, yani bilgi yükünüzü çoğaltın. Bunu çoğaltmaya gayret edin. Umarım hepinize faydalı olabilmişimdir. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.